Arkadaşlar merhaba. Sınava hazırlanan arkadaşlara şöyle bir önerim olacak. Haftanın her gününü çalışma programımızda veya ders programımızdaki bir dersi o günün e, ismini vererek e, çalışmalarınızı aktive edebilirsiniz. E, şöyle örnek verelim. Örneğin pazartesi günü matematik günü olarak e, adlandırıp, salı günü işte fen e, veya fizik günü, çarşamba günü edebiyat Türkçe günü olarak adlandırıp e, adlandırdığınız isimle ilgili dersleri yoğun olarak testlerini çözdüğünüz, yoğun olarak konulara çalıştığınız e, gün olarak ayarlayabilirsiniz. Mesela pazartesi günü matematik günü olarak adlandırdığınızda e, bir iki ders mesela Türkçe, sosyal e, derslerini de altlarında çözebilirsiniz. Ama yoğun olarak o gün matematiğe ayıracaksınız. Matematik soruları çözeceksiniz. Diğer günlerde de bu şekilde ayarlama yaparak derslerinizde ve planlamalarınızda bunlara yer verebilirsiniz. Görüşmek üzere.